Memati abi, gerçekten eğlenceye çok ihtiyacımız olduğu bugünlerde davetin bana ilaç gibi geldi. Çok teşekkür ederim.
Gevezelik etme Erhan. Bakıp çıkıp gideceğiz. Nevzat çocuklarla kalır.
Abi, kaç gibi çocuğu buradan evine götüreyim?
Nevzat, çocuk dedikçe altını ıslatmıyor. Eğlencesini bitirince götür işte.
Memati Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ali Osman Bey'in masasına mı katılırsınız, ayrı masa mı açalım?
Yakınında bir masa aç.
Hay hay efendim.
Ali Osman'a bak. Siz bunu ne koruyorsunuz? Bunun Nevzat'ın korumasına değil, daha şeffaf bir korunmaya ihtiyacı var.
Sizi buraya alabilir miyim? Şöyle buyurun efendim.
Abi hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Eyvallah gülüm. Sen bak keyfine.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, afiyet olsun.
Abi anlamıyorum ki biz niye böyle piyade bölüğü gibi oturuyoruz da kadınlarla oturmuyoruz?
Erhan, çok kadınla oturmak istiyorsan Ali Osman'ın masaya yanaş.
Vay be Erhan. Bu gece de buradan boş çıkarsan yazık sana.
Beni strese sokma Nevzat. Ne zamandır yer altındayız. Paslanmışız. Şimdi git. Biriyle tanışmaya bahane bul. Onu güldür. Sonra telefonunu al. Sonra çağrı bırak. Sonra uygun bir mesaj at. Sonra cevap gelmesin. Şiş, şiş, şiş. Sonra aç telefonu fırça at.
Erhan kafayı mı yedin? Böyle kadın mı tavlanır? Hı.
Vay, kompetanı konuştu. Nasıl tavlanır Memati abi?
Oğlum gidersin, seni istiyorum dersin, mevzu biter.
O ne diyecek?
Hı. Ben sana dinleyeceksin demedim ki. İsteyeceksin alacaksın Erhan'ım.
Senin de bu dediğine gelecek bir kadın olsun. Ben de etek giymezsem Erhan değilim.
Eteği giyip abinin karşısına çıkacaksın ama.
Çıkacağım. Ya senin dediğin olmazsa?
Olana kadar her gün bir kadına gidip bunu söyleyeceğim.
Senin rezaletin benden büyük abi. Memati baş reddedilir mi?
Hı.
Tamam, anlaştık.
Abi, bugün ters hava teneffüs ettiniz. Kafalar iyi galiba. Kadın üstüne iddia mı olur?
Oğlum sizin bu abartmalarınız beni bitirdi. Nedir bu kadın, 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 kadın? Her işin bir raconu var. Madem bilmiyorsunuz, öğrenin.
E öğret abi. Hadi seni görelim. Seç birini.
Yo, her şeyin bir zamanı var. Ben sizin gibi paçoz kadınlarla mı muhatap olayım?
Hı.
En güzeli hangisi ise o.
Bana bakıyor. Ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Bırakacaksın, bakacak. Benimki de bana bakıyor.
Otur Nevzat. Kızla konuşmaya gidiyor.
Sen nereden gördün abi?
Hı. Ders 1. Kimseye bakmayacaksın, herkesi göreceksin.
Memati abi seninki boşa düştü. Hadi git.
Hı. Ders 2. Beklediği anda değil, beklemediği anda gideceksin Erhan.
Abi ben müsaadenle çıkıyorum.
Nereye?
Abi bir kız tavladım, onunla eve geçeyim dedim.
İyi, bak keyfine koçum. Nevzat, sen bu uşağı takip et, eve girsin öyle dön.
Tamam abi.
Çocuklar ben çıkıyorum.
Hayatım, ben kaçıyorum.
Ne yapıyorsun? Bulut seni öldürür.
Ben ondan izinsiz bir şey yapmam. Sen işine bak.
Bunun geleceği yok. Ben de çıkacağım.
Sen bekle, ben gördüm sana baktığını. Görüşürüz canım.
Hadi bay bay.
Bir tane daha.
Hayır, teşekkür ederim.
Ver bakalım birer tane daha koçum.
Emredersin abi.
Teşekkür ederim ama ben kalkacağım, içmeyeyim.
İçme o zaman, önünde dursun. Adın ne?
Gamze. Sizin?
Sen benim adımı bilmiyor musun?
Hayır.
Adımı bilmeden mi bakıyorsun bana?
Ben bakmadım sana.
Ha. Ben yalan mı söylüyorum?
Sen baktın diye baktım.
Niye baktığımı biliyor musun?
Niye?
Seni istiyorum.
Böyle konuşarak istediğin hiçbir şeyi alamazsın.
Bugüne kadar alamadığım hiçbir şey yok.
Benimle böyle konuşamazsın.
Ben kadınımla böyle konuşurum. İzinsiz kalkıp giden kadına da kadınım demem. Otur.
Vay anam. Eteği giydik giyeceğiz.
Değilim.
Ayda kaç para kazanıyorsun?
Değişiyor.
Ortalama?
15.000. Bazen daha aşağı, bazen daha yüksek.
Ben sana veririm o parayı. Bırak mankenliği.
Ben sana mesleğini bırak dersem sen ne dersin?
Çok denedim bırakmayı da. Nüfus kalabalık, ölüm az. Ne yaparsın? Mecbur ölene kadar devam. Korkma, eve iş getirme adetim yoktur. <laughs>
Ya sen beni beğendin mi, köle mi seçiyorsun kendine?
Şşş. Öyle beğendili meğendili, köleli möleli konuşmak yok. Ben ne beğenmediğimle konuşurum ne de köleyle. Kadınımsın dedik bir kere.
Başka?
Baştan şartları sıralayayım. Öyle zırt pırt aramak yok. Ben seni aradığımda telefonuna cevap vereceksin. Ivır zıvır yazı okuyamam. Mesaj işi yok. Gezmek, tozmak yok. Arkadaşlarınla tek tek tanıştıracaksın. Gözümün tutmadığıyla görüşmeyeceksin.
Sen hakikaten beni yanlış anladın. Benim işim var, gücüm var. Paraya da ihtiyacım yok. Benimle böyle konuşan bir erkeğe hiç ihtiyacım yok. İçki için teşekkür ederim. Müsaadenle ben kalkıyorum.
Tabii ki kalkabilirsin Gamze. Memnun oldum.
Abi ne oldu?
Tamam o iş Erhan. Sen istersen eteğin rengini seç.
Alo?
Söyle gülüm.
Bulut. Bu adam manyak. Ben bununla yapamam.
Şşş. Doğru konuş arkadaşım hakkında. Ne oldu anlat bakayım.
Bu geldi. Etmediği hakaret kalmadı.
Seni beğendi mi beğenmedi mi?
Kadınımsın dedi, kölem olacaksın dedi.
Gamzeciğim artık geçmiş olsun. Konu bitmiştir. Ya Memati'ninsin ya da toprağın. <laughs>
Arabamı alabilir miyim?
Arabanızı veremeyiz hanımefendi.
Ne demek veremeyiz?
Memati Baş'ın kesin emri var.
Olur mu öyle terbiyesizlik canım? Taksi çağırın bana.
Taksi de yok efendim.
Taksi! Hay aksi.
Üşüme. Hadi bin.
Peki.